Yemeğini ye. Sonra biz çıkınca bu kıyafetleri giy, üstündekiler çıkar. Şimdi babanı arayacağız. Ona iyi olduğunu söyleyeceksin. Eğer ağzından başka bir şey çıkarsa seni burada öldürürüm. Bir saniye düşünmem. Duyuyor musun beni? Gemi limana girmiş. Dediklerimi yaptın mı? Güzel. Kızın burada, yanımda. Sağ ve salim. Eğer gemi limandan sorunsuz şekilde ayrılırsa kızına kavuşursun. O zamana kadar dediklerimi yap. Kimseye de bir şey söyleme. Kızına veriyorum.
Baba. İyiyim ben baba. Dediklerini yap lütfen. Ne olur dediklerini yap.
Müdür, işini iyi yap. Yemeğini ye. Kıyafetleri giy.
Buyurun. Ah.
Merhabalar.
Merhaba Narin Hanım.
Beni görmek istemişsiniz.
Evet. Ne kadar güzelsiniz.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ne ikram edeyim size? Çay, kahve?
Sağ olun, ben şu anda iyiyim böyle.
Tamam, konuya geçelim o zaman.
Hı hı.
Buyurun. Sizinle iki konuda görüşmek istedim.
Buyurun.
Birincisi, burs verdiğimiz gençlerin içerisinden elinizdeki verilere göre geleceğin lideri olabilecek olanlarla bir görüşme organize etmenizi istiyorum ama toplu bir görüşme değil, herkese teker teker görüşeceğim.
Tamam, ben hemen bir araştırma yapıp size bilgisini geçeyim.
Güzel. İkincisi, o gecenin kahramanı Yıldırım Bey'le bir yemek organize edelim. Kendisine teşekkür etmek istiyorum sonuçta. Cesaretiyle hepimizin hayatını kurtardı.
O geceden sonra kendisiyle pek görüşme imkanımız olmadı ama...
Olmalı. O kahraman bir Türk. Arkanızda kahraman bir Türk varsa sırtınız asla yere gelmez.
Siz bir yemek organize edin. Hem bir kere daha görüşmüş olursunuz.
Peki, ben kendisiyle iletişime geçip size haber vereceğim.
Güzel. Bu iki konuda bana dönüş yaparsanız en kısa sürede çok mutlu olurum.
Tamam. İyi çalışmalar o zaman.
Efraim. Sen
Ben ya. Ben. Ben sana demedim mi cehennemin dibine de gitsen bulurum seni. Hı? Şimdi sana böyle uzaktan bakıyorum ama yakında burnunun dibine kadar gelip gözlerinin içine öyle bakacağım. Ha, bak bu arada bilmek istersin belki. Karınla kızın Türkiye Cumhuriyeti'nin koruması altında. Bu arada senin bir sadık köpeğin var ya hani tasmayla falan dolaştırıyorsun. Adı Efraim her neyse. Konuşacak. Çok da güzel konuşacak. İnine girip yakalayacağım ulan seni. Sen şimdi bizim topraklarımızdasın biliyorum bunu.
Yıldırım Bozok. Sana bunun hesabını soracağımı biliyorsun. Geçmişte nasıl sorduysam, şimdi de öyle soracağımı biliyorsun.
Bak, senin yanaştığın kim varsa, yanında kim varsa, sana emir veren, destek veren kim varsa hepsini teker teker bulacağım.
Öyle büyük baş mal gibi bakacağına güvenli yeni bir yer ayarla. Sizi alıp buradan gitmemiz lazım.
Abi konumu buldum ama görüşme bitince sinyal kesildi.
Telefonu parçalattı.
Muhtemelen.
Sen al bu telefonu açık dursun. Bu soysuz arayacaktır.
Tamamdır abi.
İvan'dan mesaj geldi. Gideceğim konum değişmiş.
Demek bunun yanındaydı o da.
Aynen öyle. O zaman şimdi kızı bulmak için çalışmaya devam. Şu gemi işini de halledelim.
Siz bu roket işini halledin. Ben de bu manyak oğlu manyak kıza bir şey yapmadan onu kurtarmanın yoluna bakayım.
Hazır mısın?
Hazırım abi.
Hadi. Görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Adamı fena korkutmuşlar. Bariz yalan söylüyor. Ama üstüne gitmek bir işe yaramaz.
Ben hemen telefonu dinlemeye aldırayım.
Aldır aldırmasına da oradan bir şey çıkmaz. Sen beni emniyete bırak. Oradan savcı Murat'a git. Durumu anlat, izin çıkart. Bir an önce takibe başlayalım.
Tamam.
Sen burada kal Mustafa izin çıkana kadar sakince.
Tamam komiserim.
Atla Ömer.
Dikkatli ol Mustafa. Eyvallah.
Görüşürüz.
Yusuf abi, az önce Canan Komiser Hüseyin'e konuşmaya geldi, bilgin olsun. Konuşmanın ses kayıtlarını yolluyorum birazdan.
Önemli bir şey söyledi mi?
Söylemedi ama sen kendini detaylı dinlersin.
Tamam, yolla hemen. Takibe devam.
Tamam abi.